Zhejiang eyaletinde en az Batı Gölü kadar ünlü bir noktada Lingyin Tapınağı.
Çin genelinde üç inancın hakim olduğunu görüyoruz. Taoizm, Konfüçyüs ve Budizm. Şu an içinde bulunduğumuz Lingyin Tapınağı tam bin yedi yüz yıllık bir Budist tapınağı. Ülke genelinden her yıl milyonlarca kişi buraya Budizmin ritüellerini yerine getirmek için geliyor. Lingyin Tapınağı beş farklı bölümden oluşuyor. Dini ritüellerin yerine getirildiği bölümler ayrı, aynı zamanda Budist rahiplerin, keşişlerin yetiştirildiği bölümler ayrı. Budizmin ritüelleri arasında tütsü yakmak da var. Yakıldığında ve o çıkan duman içeri çekildiğinde ruhun temizlendiğine inanılıyor. Lingyin Tapınağı'ndaki bu kapının sadece bazı özel kişilere ve devlet büyüklerine açıldığını söyleyerek söze başlayalım. Bu kapıdan geçen son kişi de İtalya Başbakanı Giorgia Meloni'ymiş. Bu açıdan biraz şanslıyız. Şimdi Budizm tapınaklarına girerken uymanız gereken bazı kurallar var. Onlardan bir tanesi eşiğe basmamak. Bu yapının kutsiyetine saygı duyduğunuz anlamına geliyor. İçeri girdiğimizde bizi gülümseyen Buda heykeli karşılıyor ve burada dua edenler de aslında hem kendileri hem aileleri hem de toplum için mutluluk dileklerinde bulunuyorlar. Tabii tapınak daha çok büyük, farklı bölümleri de var. Gelin oraları da dolaşmaya devam edelim. İçinde bulunduğumuz yapı Lingyin Tapınağı'nın ana binası olarak nitelenebilir. Budizmin kurucusu Sakyamuni'nin dev heykeli burada yer alıyor. E, ibadethaneye gelenler de dualarını etmek üzere çoğunlukla bu bölüme geliyorlar. Şu an benim içinde bulunduğum alan halka açık bir bölüm değil. E, tapınakta görev yapan rahiplerin dua ettiği alan burası. Ve tabii Sakyamuni heykelinin hemen önünde de içinde tütsülerin yandığı bir kase görüyorsunuz. Bunun da bir ritüeli var. Öncelikle çubuğu alnınıza götürüp üç parmağınızı Sakyamuni'ye göstermeniz lazım. Bu sırada da içinizden duanızı ediyorsunuz, dileklerinizi söylüyorsunuz ve çubuğu ateşin içine dikiyorsunuz. Buraya kadar gelmişken tabii ben de bir dilekte bulunayım. Elbette tüm dünya için barış diledim. Bugünlerde çok ihtiyacımız var.
Doğayla uyum içinde yaşayan bir yaşam sürmek Çin'deki inançların ortak noktalarından biri. Bu durum Budistlerin mutfak kültürüne herkes uygulamasa da bazı kurallar getirmiş. Bazı restoranlar bahçe peyzajının yanı sıra menülerini bile o kurallara göre tasarlamış. Budizm'de rahiplerin, keşişlerin yani kendini inanca adamış kişilerin hayvansal ürün tüketmesi yasak. Et yemiyorlar, yumurta yemiyorlar. Yani hepsi vegan. Bu nedenle Budist tapınaklarının çevresinde çok iyi vegan lokantalar mevcut. Ben de onlardan birindeyim şu anda. Michelin yıldızlı. Çok da güzel bir bahçesi var. Şimdi sipariş vereceğiz ama öncesinde dikkatimi çeken bir başka konu da masaya oturur oturmaz garsonların size sıcak su servis etmesi. Çin genelinde e, soğuk su tüketilmiyor. Sağlığa zararlı olduğuna inanılıyor ve hep sıcak su servis ediliyor. Sofrada gördüğünüz yemeklerin tamamı bitki bazlı. Hiçbir hayvansal ürün kullanılmadı. Neler var kısaca anlatayım. Şimdi Çin mutfağında iki malzeme çok sık karşımıza çıkıyor. Birincisi tofu. Burada da güveçte soya sosuyla pişmiş tofuları ve üzerinde de mantarları görüyoruz. İkinci malzeme tabii ki pirinç. Burada da e, trüf mantarlı bir pirinç pilavı var. Buraya geldiğimde yine tofu var. Ee, biraz çorba gibi bir yemek ama acı oranı oldukça yüksek. Üzerine de kinoa serpilmiş. Yine burada pirinç unundan elde edilen makarnalardan yapılan bir çorba var. Üzerinde susam, tahin, kişniş, kereviz gibi malzemeler de var. Lezzeti nasıl olacak açıkçası merak ediyorum. Tavada sotelenmiş üç tip mantarımız var. Biliyorsunuz Çin'deki en değerli, en kıymetli hayvan panda. Pandalar da bambuya bayılıyor. Çin toplumu da bambuyu çok seviyor. Bambu filizi çok sık tüketiliyor. Bakalım lezzeti nasıl? Hmm. Fena bir sebze değil. Kuşkonmaza, kerevize benzettim birazcık. Biraz da pırasaya. Ama üzerine konulan sosla beraber acı bir hali de var. Hiç fena değil.